Merhaba sevgili balıklar, güneş yükselen ay burcu balık olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Şimdi on üç on sekiz Ekim arasındaki enerjiye şöyle bir bakmak istiyorum. Ee, arkadaşlar bugün değişik bir masadan size merhaba diyorum. Ee, kartlarım yanımda değil. Ben çünkü Akyaka'da değilim, evde değilim. Ee, elimdeki imkanlarla gene de bu hafta enerjilerini sizinle birlikte bir görmek istiyorum. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek enerjinizi açtım. Bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor sevgili balık burcu arkadaşlarım. Gezegenlerin retroya girişleri bir dert, çıkamayışları başka bir dert, çıkacak oldukları apayrı bir dert arkadaşlar. Pazar gününden beri kendinizi çöp gibi hissediyor olabilirsiniz. Herkes öyle hissediyor, inanın. İşte ben hafta sonu e, bu etkiden daha az etkilenmek adına e, Marmaris'e kaçtım geldim. Dönerim diye planlıyordum ama dönemedim. E, o yüzden de çekime buradan devam ediyorum. Çok şükür ki bugün yağmur yağmaya başladı. Yılın ilk yağmuru diyebilirim. Ee, İnşallah daha da yağmaya devam eder. Ee, çünkü tabiatın buna çok ihtiyacı var. Yıkanmaya, temizlenmeye, arınmaya çok ihtiyacı var. Ee, herkesin, her yerin, dünyamızın arınmasına, temizlenmesine niyet ediyorum aynı zamanda arkadaşlar. Şimdi bir bakalım bu hafta sizler için nasıl enerjilere gebe. İnşallah duyuyorsunuzdur. Bir yandan gök gürlüyor, bir yandan yağmurun sesi. Ee, umuyorum geliyordur size de. Ee, biz hala yani burada denize girebiliyordu insanlar arkadaşlar. Hava gerçekten çok sıcaktı. Özellikle de dün ee, çok çok sıcaktı. Ama şu an daha iyi bence. Adalet. Sihirbaz ayna, yin yang, komşu olasılıklar, adalet, Azize, o kupa kralı, kupa üçlüsü. Balıklar, siz bir etabı bitirdiniz sevgili arkadaşlar. Sizin için bir etap bitti. Ay çok güzel. İki kere denge kartı verdi. Şimdi şöyle bir bakalım. Görüyorsunuzdur diye umut ediyorum. Ters kamerayla çekiyoruz çünkü bugün telefonu başka şekliyle durdurmamın imkanı yoktu. Arkadaşlar artık eril dişil dengesine geldiniz. Gelmek durumunda kaldınız. Üç kere denge kartı verdi çünkü. Ee, sihirbaz ve ayna da bence bir denge kartıdır. Yani zeka ve empati, e, yani yaptık, yaptığınız şeylerin karşılığını yansıttığı için, işte aynalık yaptığınız için, e, belirli yeteneklere sahip olduğunuz için, bu yetenekleri zaten paylaştığınız için, paylaştıklarınızın karşılığını görmenizle alakalı. Bu da bir denge. O yüzden üç kere denge geldi diyorum. Ve komşu olasılıklar. Arkadaşlar artık siz bir etabı kesinlikle tamamladınız. O etap sizin için bitti. Ee, Bir döngüden çıktınız ya da çıkacaksınız ya da bunun sinyallerini alacaksınız. E, adaletli olan e, karşınıza gelecek artık. Çünkü siz artık siyahla beyazın ne olduğunu biliyorsunuz. İyi ve kötünün ayrımını biliyorsunuz. Artık duygularınızın ne olduğunu biliyorsunuz. Ee, yaşadığınız şeylerin size ne getirdiğini, ne götürdüğünü biliyorsunuz. Neye hizmet ettiğini biliyorsunuz. Bunu içsel olarak biliyorsunuz. O yüzden de dengeye geldiniz ve etrafı görmeye başladınız. Artık o sis, pus e, dağılmaya başladı. Siz olasılıkları görmeye başladınız. Evrendeki büyüklüğü ve nimetleri görmeye başladınız. Evrenin bereketli olduğunu görmeye başladınız. Önünüzü göremediğiniz durumlar değişti çünkü. Yani bir kişiye sabitlenmektense, bir işe sabitlenmektense, bir eve sabitlenmektense artık işte ben ağaç değilim, istediğim zaman çekip gidebilirim duygusunu taşımaya başladınız. Komşu olasılıkları e, görmeye başladınız. Yani hayatın milyonlarca olasılığı var. Bunlarda da hepimizin payı var, hepimizin rızkı var. Bu, bütün bu dünya nimetleri, her şey bizler için yaratılmış. Allah bizlerin kullanımına sunmuş zaten bu nimetleri. Bizler de, sizler de bu nimetlerden payımızı alacağımıza asla o inancı yitirmemeliyiz. Siz de artık işte önünüzdeki sis bulutu dağıldığı için bu olasılıkları görmeye başlamışsınız. Zaten adil olan bu, adaletli olması gereken bu. Reel bir mahkemeyle ilgili bir işiniz varsa arkadaşlar, e, bu mahkemeden e, kazanarak çıkacaksınız. Bir kutlama yapacaksınız çünkü. Bu hafta gene bir doğum, nişan, e, söz, doğum günü e, gibi bir mezuniyet, bir belge, bir şeyin kutlamasını yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir kutlama var. Hanenizde bir güzellik var. E, zihin çalıştırmamaya lütfen dikkat edin. İşte dengenizi bozan tek şey zihne düşmeniz. Yani zihnin tuzağına düştüğünüz zaman o <clears throat> dengeyi kaybediyorsunuz. Çünkü içsel bilgeliğiniz size rehberlik ediyor. Bu duygudan asla e, kopmayın arkadaşlar. E, bu hafta artık ektiklerinizin karşılığını göreceğiniz, hasat yapabileceğiniz bir hafta olacak. Sizler için güzel bir hafta. Hmm, ateş enerjinizi kaybetmeyin arkadaşlar. E, ateş enerjinizi çalıştıracak şeyler bulun bu hafta. E, kırmızıyı mesela kullanabilirsiniz. E, kök çakra çalışabilirsiniz. E, daha istekli, daha özgüvenli, daha e, sosyal olabilirsiniz. Bunlar da sizi dengeye getirecektir sevgili balıklar diyelim. Bakalım burada ne çıkmış? Adalet ikinciye çıktı arkadaşlar. Adalet kartı tamamlayıcılar olarak seçtim çünkü. Para yedilisi, hasat ikinciye çıktı. Buyurun arkadaşlar, para yedilisi, adalet. Kesinlikle nafaka, miras, tazminat gibi konuları olanlar, parayla ilgili mahkemesi olanlar, tazminat alacak olanlar, Kupa üçlüsü, kupa dokuzlusu. Buyurun, bütün istekleriniz, arzularınız, dileklerinizin yerine geleceği muhteşem ötesi bir e, hafta geliyor diyebilirim sevgili balıklar. Ben Reiki Master olduğum için şu kılıç sekizlisine şifalansın diye şu an çok kısa arkadaşlar buraya şifa niyet ediyorum. Çünkü bu zihin çalıştırırsanız bu sizin dengenizi bozacak. Dengenizin bozulması demek de yaşadığınız güzelliğin tadına varamamanıza neden olacaktır. E, buranın şifalanmasını diliyorum. Zihin karışıklıklarınızın bitmesini, duygularınızın coşmasını, zihinden nasıl kurtulursunuz? Ateş enerjinizi yükselterek kurtulursunuz. Lütfen içinize ve dürtülerinize güvenin. E, o sizi yarı yolda bırakmayacaktır. İnşallah şifalandı bile diyelim. Zorlarınız kolay olsun. Zor yok bu hafta. Güzel şeyler var. Hiç korkmayın. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.